Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bişçik'le birlikte biraz korkuyor kendisi. Birlikte bugün odamı toplayacağız. Evet, birazcık değil. Birazcık dağınık aslında, bakın yerlerde hiçbir şey yok aslında. Ama işte böyle toplayacağız buraları. Yani şimdi kendimi de bir göstereyim diyorum. Ben de buradayım. Merhaba tekrar. Sonra böyle size dışarıları göstereyim. Böyle müthiş bir e, yerdeyiz. Cadde üzerindeyiz. Çok boş. Sonra burada bir sessiz olur musun? Sustum. Sonra burada e, işte bu şekilde burada bir Kral Şakir macera bizim işimiz yazıyor. Bir şey var. Poster neyse işte o var. Sonra kalplerle burayı açmayalım. Boş ver burayı en iyisi. Burada annem ütü yapıyor. Ben burayı kaldıramadığım için burada duruyor bu. Ama yani tabii pazar günü şey yapıyoruz da. Annem işe gidiyor. Şurayı şöyle bir göstermek isterim sizlere. Tekrar bir önceki videoda göstermiştim. Ama burada da böyle kitaplar var. Bunların çoğunu okudum. Ve dediğim gibi bunu neyse biz toplama yapıyoruz. O da tanıtım değil. Buradaki diş fırçalarım falan var. Burası aslında pek karışık değil arkadaşlar. Ama şunları çıkartmaya çalışacağım. Ve elimde şu an tablet olduğu için gerçekten çok zor tutuyorum. Hmm, o zaman biz bir şurayı toplayalım mı? Ben yeter şimdi elimde bununla toplayamayacağım için iki dakika bir durdurup hemen gelebilir miyim? Tamam. Sizin için bir saniye bile sürmeyecek. Topladım ve bu şekilde müthiş. Şunları bir katlayacağım. Ve bu şekilde. Şimdi bunları şöyle şu kızı ittirelim birazcık. Buraya bu yapamıyoruz. Bir dakika. Çok ses çıkartıyor. Sessiz. Bir dakika arkadaşlar. Ben geri geldim. Ama yani attım, salona bıraktım da geldim odaya. Şimdi burayı da gizliyoruz ve şöyle de kapatalım. Aslında işimiz bitti sayılır. Ama Daha hiç ziyaret etmedim. Bakın bunu bitireyim. Bakın. Bildiğin ikinci ola tanıtım oldu. Ama daha rahat konuşabiliyorum. En azından yıktım bu arada her yeri. Bakın bakın arkadaşlar ne yapmış her yere. Bu ses sizi gıcık edebilir. Üzgünüm. Şimdi şu çöpü alıyoruz. Alamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. İkisini kontrol edemiyorum. Bunu buraya atıyoruz elimizi sokup. İğrenç. Oraya ittiriyoruz. Şimdi şöyle bir ay. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben içeriden bir gidip şeyimi alacağım. Bezimi işte. Aa dur dur pardon. Ama burayı da yapalım mı? Hadi yapalım. Şimdi bunu daha okullar başlamadı, oraya koyuyorum. İnşallah açılacak. Bunlar eski anılardan kalma ama bu yeni anı arkadaşlar. Sonra bu eski anılar arası. Burada hediye paketleri var. Bu hediye paketleri bir dakika, bu neymiş? Arkadaşlar ben üçüncü sınıfa gidiyorum bu arada, bakın. Böyle bir şey vermişler. Ben yapmadım onu. Yani yapacağım inşallah. Yapacağım. Bunlar ay ay şuna şuraya bakın. Bu taraf ne? Bitirmiyorum. Video uzatmaya çalışıyorum bu arada. Çok kısa oldu. Bir kablo, bir bu. Bunu da şuraya koyuverelim bir. Şöyle görebiliyorsanız çok sevineceğim. Şimdi bu burada. Benim kulaklığım. Sonra bu ne? Bu cüzdan ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Gelin bir göstereyim. Tek elle yapıyorum ya, çok zor. Bu cüzdan dolu değil bakın. Acaba neden? O cüzdanın fazlaları şu, şu dolabın içerisinde değil. Şimdi evet, bir tane daha kablo ve şarj aleti müthiş. Buraların hepsini toplayacağız. Karnım ağrıyor. Bu arada şu boncuk bir şey yapamıyorum. Çok tatlı. Güzel. Bunu şu toka kutusunun yanına attım. Hiçbir şey kalmamış gibi gözüküyor ama buraya bir kere silmek için şey lazım bana. Hmm. O ne o ne o işte ıslak mendil lazım. Onu bir alalım mı biz? Gelin.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne kadar yaratıcı olmam, olduğumu görmeniz lazım. Kağıt bant buldum bir tane. Bu kağıt bantla yapacağım. Nasıl olacak o şöyle derseniz de şöyle olacak arkadaşlar. İlerliyoruz. Tık tık tık. Tık tık tık. Şimdi bu kağıt bandı biraz açmam lazım benim. O yüzden üzgünüm. İşte bu. Bunu böyle yapacağız. İnşallah boyasını kaldırmaz. Amin. Durun biraz büyüteyim sizler için. Hayır, bu kadar pislik minnacık yerden nasıl dolmuş? Meraklardayım. Hepsi de İbiş'in şeyi arkadaşlar. Video uzasın diye bu kadar uğraşıyorum ama cidden bir temizlik olacak bu. Cuma hafta sonu temizliği değil. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben bugünü pazartesilerde zannediyorum cidden bak. Dedim ki hani hafta sonu temizliği nasıl pazartesiden olabilir ki dedim. Ve pazartesi bir video attım, ne tür video atacağım bilmedim. Arkadaşlar lütfen siz de yorum yazın ya, lütfen lütfen. Çünkü ben tek başıma kalıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda canlı yayın falan da açabilirim. Tabii tabii ailemiz büyürse. Böyle pisliklerle doldu arkadaşlar. Bakın zekiyim ya. Zekiyim işte. Kendimi övüyorum ama yani burada bayağı basbayağı. Pardon. Çok üzgünüm. Bunu bir çöpe atayım ben. Çöp nerede? Bunu belirteyim. Şuradan bir tane daha kopartayım ya da şunların hepsini toplayayım. Sonra yine bir tane daha kopartayım. Şimdi böyle de dolmuştu arkadaşlar böyle bayağı. Elim acıyor. Arkadaşlar bence böyle. Bence gayet güzel oldu. Çöpe atıyorum. Şimdi buraları bir baştan yapalım. Bakın arkalar falan gayet temizlendi aslında.
Şimdi buraları yapalım. Bu cüzdan ne olur ne olmaz diye var ama yine burada. Şunu da bizim çok işimize yaradı. Bunu kenara koyalım. Bu ne? Hı, bunları şöyle çıkartalım. Bu ikisini kenara. Bu fişleri şimdi bir saat tekrar durdurup şey yapmak istemiyorum. Bu şekilde koyacağım. Nasıl olsa nasıl doğru düzgün duruyor orada. Ay pardon. Hiç havamda değilim bugün arkadaşlar. Sonra bu eski anıları bilmem nereye. Hmm. Şuraya mı soksak, ne yapsak? Evet. Biraz, biraz yine yamuk bir şey durdu ama yapacak bir şey yok maalesef. Ya da şöyle bir düzenleme yapalım. Bunları buraya koyalım. Hiçbir düzenleme yapamamışız. Böyle dursun. Daha fazla düzenlemek istemiyorum. Sonra işte bu. Bakın. Bu Jennie, bu kim bu ya? Kim, kim ya? Rose mu bu? Rose bu arkadaşlar. Evet, herhalde. Bilmiyorum. Neyse, bunların ikisi çok karıştırıyorum. Bu Lisa. Bu bu Jisoo'ya cidden benzetiyorum ben. Bu Jisoo, bu Rose olması lazım işte. Bu Lisa, bu Jennie. Selamlar Jennie, seni çok seviyorum. Şimdi bunu da şöyle, bu şurada dursun işte. Bunu benim kuzenim aldı. Şuradaki defteri de şey, boyama defterini de kuzenim, boyama defteri bir şeyleri, onu da kuzum, kuzenim, kuzenim Cemre aldı. Onu da kanalını takip etmeyi unutmayın. Mayonez ve Karamel T V herhalde o da. <laughs> Onu da takip etmeyi unutmayın. Bu da benim. Abone olun yani ona da. Bu da Cemre bana aldı yine. Kuzenim. Ee, bunu da buraya koyalım. Şuraları falan şey yapacağız daha. Onun için ıslak mendil bulamadım arkadaşlar. Bulamadım. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Aa, aa, aa. Burada ama. Bu ne ya? Tamam arkadaşlar, bir durun. Durun. Bir dakika şurayı kapatalım, bir sinirim bozuldu. Hmm.
Neden bir, bir yere koymuyorum ki? Bir dakika, bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Umarım olur inşallah. Oldu mu? Uf, İnşallah olmuştur. Şu an zaten ben de yamuk duruyorum. Bir dakika. Şu defteri de bir ittireyim. Görüyor, görü, görüyorsunuz değil mi beni? Aa, kolay çıkıyor. Durun bir dakika bir dakika. Buradan göremezsiniz ki orayı. Kolay çıkıyor arkadaşlar. Çok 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 kolay çıkıyor. Kazıyorum <laughs> çünkü bildiğin. Hayır, kazımıyorum. Cidden yumuşacık yaptım. Bu arada ya şu an ellerim birbirine karıştı. Ama çok zor yapıyorum yani, bunu söylemek istiyorum. Ve bir saat kağıt bant harcadık. Kağıt bant harcadık arkadaşlar. Sonra azıcık da beni görün. Yani mümkünse azıcık beni görün. Ben ben o benim. Bak kan... <sighs> Sakinim. Bugün konuşamıyorum ama çok sakinim. Kaç saatlik bir video? Öyle bir şeyler işte. Gitti biraz. Sanırım bu kadar. Aa, dur dur dur, ne bu kadarı? Yani. Aslında odam bayağı toplandı ya. Başarılı. Sadece şuna gıcık oldum. Neyse arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Sizleri şöyle bir şeyle uğurlayayım mı? Hoşçakalın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu videoları kaç tane video bilmiyorum kaç tane videom olduğunu. Tüm videolarımı beğenmeyi, kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Heh, beynim durdu biraz. <laughs> Sizleri böyle bir kalple uğurluyorum. Hoşçakalamayın daha bir dakika bekleyin. Ha, çok güzel kokuyor. Neyse. Sizleri böyle bir kalple uğurluyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.